Scania'nın kuruluşu ve tarihçesi. Scania özellikle çekici, kamyon, deniz motorları, otobüs ve endüstri motorları üreten bir firma olarak çalışmalarına başlamıştır. Dünyanın en büyük Ar-Ge merkezlerinden biri olarak değerlendirilmektedir. Scania, Şubat 2008 yılından beri Alman Volkswagen Grup şirketi bünyesinde çalışmalarına devam etmektedir. Scania markası 1969 yılından beri kullanılmakta olan V8 motorunu üreterek ağır taşıma işini yapan kamyon motorlarına işlevsellik kazandırmıştır. Şimdi hikayemize geçebiliriz. Bu yıl 125. yaşını kutlayan Scania istikrarlı yükselişini devam ettiriyor. Scania her geçen gün yenilikçi ve güvenilir araçlar üretmeye devam ederken 125 yıllık tarihi boyunca da birçok yeniliğe imza attı. Karayolu taşımacılığına sunduğu geniş motor seçenekleri ve her türlü ihtiyaca cevap veren model gamı ile müşterilerin çözüm ortağı olan Scania 125. yaşını kutluyor. Scania sadece araç satışı ile değil, hem satış hem de satış sonrasında sunulan hizmetlerle de müşterilerinin her zaman yanında yer alıyor. Scania düşük yakıt tüketimi, işletme maliyetlerini azaltırken üstün konforu kullanıcısı için büyük rahatlık sağlamakta. 125 yıllık deneyimi ile pazara sunduğu modellerinde barındırdığı üstün teknoloji, sağlamlık ve zor koşullara uygun altyapısı ile işletmelerin en büyük yardımcısı ve örnek marka olma özelliğini her zaman koruyor. Scania'nın başarılarla dolu 125 yılı. Scania efsanesi 1891'de Södertälje'de demiryolu vagonu üretimi için bir fabrikanın kurulmasıyla başladı. İsmi kısaca Vabis olarak bilinen bu şirket kısa süre sonra aynı zamanda otomobil ve kamyon da geliştirip üretime geçti. Teknolojinin gelişmesiyle motorlar hacim olarak daha da küçüldü ve esnekleşti. Bu dönemde Scania'nın ilk endüstriyel motoru 1905 yılında İsveç, Stockholm'da itfaiye teşkilatına teslim edildi. İtfaiyeciler bu 24 beygirlik motoru su pompasında kullandılar. 1911 yılında üretilen ilk yolcu otobüsü ise otoritelerden tam not aldı. Yeni otomobil mükemmel performans sergiledi yorumunu getiren Nordmarkens Automobilk kurulundaki yerel operatör İsveç'te üretilen ilk yolcu otobüsü olan Scania Vabis otobüsünü test ettiğinde çok memnun kaldı.
Scania 1923'te tasarlayarak ürettiği yeni bir 4 silindirli motor ile ağır ticari araç sektöründe gücü ve dayanıklılığı konusunda büyük ses getirmişti. 1936 yılı ise Scania'nın ilk dizel motorunun yollara çıkış yılı oldu. Scania otobüsünde kullanılan bu dizel motor sessizliğinin yanı sıra performans açısından da hayranlık uyandırdı. 1950'lerin sonuna gelindiğinde Scania, Vabis 75 serisinin satışlarına başladı. Bu serinin satışı 1970'li yıllara kadar devam etti ve şirket bünyesinde tüm zamanların en uzun ömürlü modeli oldu. 1960'lı yılların sonunda ise Scania bir efsane meydana getirdi. 350 beygir gücündeki V8 motorunun tanıtımını yaptı. V8 motoru çıkardığı muhteşem sesi ile büyük ilgi gördü. 1980'de 2 serinin ve 1988'de 3 serisini tanıtan Scania bir yıl sonra Uluslararası Yılın Kamyonu ödülünü alma başarısı gösterdi. 1991 yılında ise Scania 100. yılını 65.000 seyircinin izlediği Streamline tanıtımını da yapıldığı eşsiz bir gösteriyle kutladı. Bu başarı 4 serisinin tanıtılmasıyla devam etti. Yine birçok özelliğiyle sektöre öncülük yapan 1995'te üretilen 4 serisinin de aynı ödülün sahibi oldu. Scania 2010 yılında üretilen yeni V8 motoru ile 730 beygirlik motorun tanıtımını gerçekleştirdi. 2013 yılında ise yeni Streamline yıllar süren araştırma ve geliştirmenin sonucunda ortaya çıktı. Yeni ürün gamı en son çevresel taleplere uygun olarak tasarlandı ve Euro 6 motorlarda %8'e kadar yakıt tüketiminde tasarruf sağlandı. 2015'te 150 bininci kamyonunu teslim ederek teknoloji konusundaki üstünlüğünü sergileyen Scania, elde ettiği başarılarla global alanda adını söz ettiriyor. Geleceğe yaptığı yatırımlarla teknoloji konusunda da öncü olmaya devam eden Scania, Türkiye yollarına 2016 yılında Euro 6 motor seçeneği ile çıkıyor. Doğuş Otomotiv ve Scania. Türkiye'de Doğuş Otomotiv Servis ve Ticaret AŞ tarafından faaliyetleri sürdürülmekte olan Scania, Doğuş Otomotiv bünyesinde bulunan toplam 20 yetkili satıcı ve servis noktası, orijinal yedek parça bulunabilirliği ve acil yol yardım hizmetleri ile kullanıcılarının ihtiyaçlarına her alanda cevap vermektedir.
Scania logosunun efsanesi. Scania'nın logosunda bulunan gövdesi aslan kafası ve kanatları kartal olan mitoloji yaratığı Griffin, güç, çeviklik, değeri keşfetme ve koruma anlamlarına geliyor. 1901 yılında ortaya çıkan Scania logosu bir bisiklete ait pedal çevirme kolunun ortasında yer alan Griffin başını sembolize ediyordu. Başında altın bir taç bulunan bu kırmızı Griffin aynı zamanda 1473'ten beri Malmö şehrinin de sembolüydü. Pedal çevirme kolunun yerini yuvarlak halkaların aldığı Saab Scania dönemi 1969-1995 hariç uzun yıllar korundu. 1969'da 1984'e kadar firma simgesi olarak sadece Scania ismi taşıyan bir logo kullandı. 1995'te simge hakkını yapılan tartışmalardan sonra pedal çevirme kolu ve Griffin'li sembol modernize edilerek yeniden kullanılmaya başlandı. İngiltere'de yayınlanan Commercial Motor tüm zamanların en iyi ağır ticari araçlarının listesini yayınladı. En iyi 100 araçlık listenin birincisi Scania Streamline 3 serisi olurken 3 ayrı Scania modeli daha listede yer alma başarısı gösterdi. Commercial Motor yöneticileri 1987 yılında tanıtımı gerçekleştirilen 3 serisinin sektörde kıskanılan bir model olduğunu belirterek Avrupa'da 1989 yılının en iyi ağır ticari modeli seçilen 3 serisi bugün hala yollarda görülmekte ve saygınlığını korumaktadır açıklamasında bulundular. Son 10 yılın araçlarının yer almadığı listede Scania 1 serisi 4. R serisi 11. Scania Vabis LB76 ise 26. sıra. Yeni tasarlanan modeli ile 2013 yılında Türkiye'de yollara çıkan Streamline bu tarihten itibaren büyük ilgi görmektedir. Aerodinamik tasarım odaklı yaklaşımın öncüsü olan Streamline, Scania'nın yakıt tasarrufu ve büyük dayanıklılık konusunda konumunu daha da güçlendirerek sürücülerin en büyük yardımcısı olmuştur. G ve R serisi yüksek performansa sahip bu araçlar zorlu sürüş koşullarının üstesinden gelerek yük ve yol durumuna kendini kolayca adapte edebilmektedir. Scania satış sonrası hizmetleri, kesintisiz hizmet ile maksimum çalışma süresi. Hiçbir iş diğerine benzemez. Farklı yol, sürüş stili ve ortamı gibi faktörlerin tümü aracınızdaki yıpranmayı ve eskimeyi etkiler. İşinize uygun bakım planları tasarlayarak maksimum hizmet süresi de elde etmeniz ve verimliliği arttırarak günlük çalışmada karşılaştığınız kesintileri azaltmayı amaçlıyoruz.
Özel olarak tasarlandı. Scania servis çözümleri bireysel operasyonel ihtiyaçlarınıza yönelik olarak filonuzun daha yüksek kullanılabilirliğini sağlamak için tasarlamıştır. Optimize edilmiş kullanılabilirlik, bağlantı özelliği ve gerçek zamanlı araç verileri aracılığıyla çalışma süresini ve operasyon ekonomikliğini maksimize etmek için proaktif ve önleyici hizmetler sunmakta. Scania her zaman yanınızda. Dünyanın neresinde olursanız olun, hızlı onarımlar için uygun yedek parçalarla dolu Scania atölyeler ağına günün 24 saatinde erişiminiz olur. En uygun servis çözümü. Araçlarınızın tam olarak nasıl sürüldüğünü, nasıl performans gösterdiğini bilmek ve tüm akıllı sensörlerden yararlanmak, bakım planlaması yapmanız gereken zamanı belirlemenin en iyi yoludur. Bu, sabit dönemlerden de servis ve bakım faaliyetleri arasında sabit bir sürüş mesafesinden de daha iyi bir yoldur. Servis planınızdaki farklı modülleri teker teker optimize ederek hizmet kesintisinin planlı ve yalnızca mutlaka zorunlu olduğundan yapılabilmesini sağlarız. Bugün sizlerle Scania'nın tarihi geçmişini, nasıl kurulduğunu anlattık. Videomuzu beğendiyseniz, sevdiyseniz like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize iyi